Merhaba, ben Doktor Nahit Baylan, Fitkon kurucusu ve eğitim direktörüyüm. Bugün size Fitkon Pro Plus Reformer'ı yani Tower'lı Reformer'ı tanıtacağım. Parçalarından ve kullanım alanlarından bahsedeceğiz. Öncelikle Tower nedir onu konuşalım. Tower aslında başka bir pilates ekipmanı olan Cadillac üzerinde push through bar, roll down bar veya yayları kullanarak yaptığımız hareketleri Reformer üzerinde yapmamızı sağlayan bir aparat. Dolayısıyla eğer stüdyonuzda veya evinizde Tower'lı Reformer varsa Cadillac hareketlerinin yaklaşık yüzde altmışını, yüzde yetmişini yapabilir hale geliyorsunuz. Pro Reformer serisi dayanıklı alüminyum ve çelikten üretilmiş metal bir seri. Metal olmasının getirdiği iki özellik var. Bir tanesi uzun yıllar kullanabilmeniz, dayanıklı bir ekipman olması, metal olması sebebiyle. İkincisi ise tabii ki şekil verebilmeniz metale. E, Fitkon e, Pro Reformer serisi de oval yapısıyla Türkiye'deki pilates eğitmenleri tarafından ve üyeler tarafından en iyi dizayn seçilmiş bir ekipman. Pro Reformer'ın diğer bir özelliği ise çok konforlu olması. Hem yatakta kullanılan süngerler hem de footbar üzerinde kullanılan süngerler optimal densiteye yani yumuşaklık derecesine sahip. Dolayısıyla dersin içerisinde dizlerinizi yatağın üzerine koyduğunuzda ya da footbar'ı ellerinizle veya ayaklarınızla kullandığınızda rahatsız olmadan konforlu bir şekilde pilates hareketlerini yapabiliyorsunuz. Gelelim ekipmanın diğer bir parçasına, gear bar. Gear bar'ı öne geriye hareket ettirerek farklı uzunluktaki kişilere yatak ayarını yapabiliyoruz. Fitkon'un geliştirdiği gear bar sistemiyle bu şekilde tek hamlede hem gear bar'ın hem de stopper'ın yani durdurucunun ayarını yapabiliyoruz. Aynı şekilde footbar'da yukarıya aşağıya kolayca hareket edebiliyor. Bu oldukça önemli çünkü ders içerisinde hareketlerin akıcı, kesinti olmadan devam edebilmesi için ekipman ayarlarının çabucak yapılabilmesi oldukça önemli. Bir pilates ekipmanı için en önemli şeylerden bir tanesi tabii ki direnç kaynağı olan yaylar. Yayların hafif veya sert olması, çok sert olması yapacağınız hareketin kalitesini etkiler. Bu nedenle Fitkon Pilates ekipmanlarında yaylar birçok kez test edilmiş ve en optimal e, direnç seviyesi bulunmuştur ve aynı zamanda çok kolay bir şekilde takılıp çıkartılabilir.
Evet, Mat Converter'ı yerleştirdik ve Reformer ekipmanımızı kısmen Cadillac haline getirdik. Aynı zamanda yatak sayesinde yer hareketlerini yapacak alanda yaratmış olduk kendimize. Şimdi Tower'ın parçalarına göz atalım. Roll down barımız var burada. Bu roll down bar sayesinde özellikle omurganın mobilizasyon yani hareketlilik çalışmalarını yapabiliyoruz. Sadece omurga için değil, diğer eklemleri ve kasları da çalıştırma imkanına sahibiz. Sarı yayımız var burada. Sarıya boyanmış yay. Biraz daha direnci düşük olan yay. Çünkü kollarımız için bunu kullanıyoruz. Bu şekilde oturduğumuz yerden birçok hareketi yapabiliyoruz. Aynı şekilde sırt üstü yatarak da bu kol yaylarını kullanabiliyoruz. Biraz daha sert ve uzun olan beyaz yaylarımız var. Bu yaylarda e, bacak yayları, strapsleri ayaklarımıza takarak yine kalça ve diz eklemimizi hareketlendiriyoruz ve bacak kaslarımızı güçlendirme, esnetme şansına sahip oluyoruz. Diğer bir parça ise Push Through Bar. Fitkon Push Through Bar'ın birkaç tane özelliği var. Onlardan bahsedelim. Ee, birincil özelliği biyomekanik temellere göre yapılmış olması. Yani buradaki boyutlar, genişlik, e, omuz eklemimizin sağlığını koruyacak ölçülere sahip. Bu oldukça önemli sağlık açısından, eklem sağlığı açısından. Diğer bir özelliği ise e, çok sessiz ve konforlu olması, çok rahat hareket edebiliyor. Tabii ki herkesin boy uzunluğu, kol uzunluğu aynı olmadığı için e, push through bar yukarıya aşağıya hareket ederek kişilere uygun hale getirilebiliyor. Diğer bir bölüm ise güvenlik zinciri. Özellikle push through bar'ın yaylar aşağıdan takılarak yapılan hareketlerinde e, güvenlik zincirini takarak egzersizleri güvenli hale e, getirebiliyoruz.